Evet, bugünkü videomuzda iyi günler diliyorum. Besinlerin kimyasal sindirimini işleyeceğiz. Yani proteinlerin, karbonhidratların ve yağların kimyasal sindirimini işleyeceğiz bu videomuzda. Şimdi öncelikle videoya geçmeden önce tabii ki besin monomerlerini, yani ince bağırsaktan emilecek kıvamdaki besin monomerlerini iyi tanımamız gerekiyor. Bunlar neler? Yapı taşları tabii ki besinlerin glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, yağ asidi, gliserol. Zaten inorganikler yapı taş hükmündedir. Su, asit, baz, tuz, mineraller. Bunların hepsi ince bağırsaktan emilir. Sindirimin amacı tabii ki besin monomerlerini oluşturana kadar parçalamak. Sindirimin amacı bu. Besinleri besin monomerlerine parçalamak. Şimdi karbonhidratların kimyasal sindirimine geçelim. Ağızda nişasta ağzınıza aldığınızda tükrükten gelen amilaz ve suyla birlikte hidroliz edilir. Nereye kadar? Küçük polisakkarit ve maltoza kadar, yani disakkarite kadar. Bu işlemin aynısı pankreatik amilazla da gerçekleşir. Veya da glikojeni işte tükrük amilazı ne yapar? Küçük polisakkarit ve maltoza kadar parçalar. Karbonhidratların sindirimi midede gerçekleşmez. Ortam asidik olduğu için ince bağırsakta devam eder. Peki ince bağırsakta ne olur? Dediğim gibi pankreatik amilaz da küçük polisakkaritlere kadar nişasta ve glikojeni parçalayabilir, maltoza kadar. Bundan sonra bakın daha önceki videoda da ifade etmiştim. Besinin monomerlerine kadar parçalayan enzimler ince bağırsaktan salgılanır. Hangi enzimler bunlar? Maltaz, sükraz ve laktaz. Maltaz, maltozu glikoz artı glikoza, sükraz, sükrozu glikoz artı fruktoza, laktaz da laktozu glikoz artı galaktoza parçalar. Daha sonra buradaki ince bağırsak villuslarından emilir. Evet, geçelim karbonhidratların sindirimini anlattıktan sonra proteinlerin kimyasal sindirimine geçelim. Proteinler ağızda hiçbir sindirime uğramazlar. Sadece dil ve dişler yardımıyla fiziksel olarak bir miktar küçültülürler. Çünkü bazik ortamda çalışmaz proteinleri parçalayan enzimler. Bazik dediğimiz nötr ortamda, özür dilerim, çalışmaz. Çünkü ağzın pH'i 6-7 civarında.
Peki mideye geldiği zaman midede dediğim gibi mideye besinler mide duvarına çarptığı gibi kana bir hormon çıkar, gastrin, ve gastrin mide hareketlerini başlatır. Ve besin geldiğinde mideye, mideden hidroklorik asitle birlikte pepsinojen enzimi salgılanır. Sonu jenle biten enzimler inaktiftir. Bunların aktifleşmesi için bir maddeyle, yani salgılandıkları bölgede bulunan bir maddeyle birleşmesi lazım. Yani inaktif pepsinojen hidroklorik asitle birleşip aktifleşir. Yani aktif pepsine döner. Bu midede, mide hücrelerinde üretilen bu pepsin enzimi mide boşluğuna bırakılır ve proteinler suyla birlikte küçük polipeptitlere kadar, peptitlere kadar mide boşluğunda parçalanmış olur. <coughs> Özür dilerim. Daha sonra bu küçük polipeptitler nereye gelecekler? İnce bağırsağa. İnce bağırsağa geldiklerinde pankreastan ikinci hormon, yani sekretenin pankreası uyarmasıyla ve özür dilerim kolesistokinin sekretin ne yapıyor? Ortamı bazikleştiriyor. Kolesistokinin de bu enzimleri vatere getiriyor biliyorsunuz Wirsung kanalıyla. Bu enzimler salgılanıyor. Tripsinojen ve kimotripsinojen pankreastan salgılanıyor. İnce bağırsağa gelip enterokinazla birleşip aktif tripsin ve kimotripsine dönüyor. Zaten küçük polipeptitlere kadar parçalamıştık. Daha küçük polipeptitlere kadar ne yapıyoruz? Yine bu pankreatik enzimlerle proteinleri parçalamaya devam ediyoruz. Bu daha küçük polipeptitler de yine pankreastan gelen karboksipeptidazlar ve aminopeptidazlarla daha da küçük polipeptitlere ayrılır. Peki amino asitleri ayıran enzimlerden gelecek. Artık pankreastan değil, ince bağırsaktan. Dipeptidaz ve tripeptidazlar ince bağırsaktan salgılanıp proteinleri amino asitlerine kadar parçalar ve buradan da ince bağırsak villuslarından emilir. Evet, üçüncü ve son sindirimimiz yağların kimyasal sindirimi. Yağlar ağızda ve midede kimyasal sindirime uğramazlar. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar ve ince bağırsakta tamamlanır. Önce daha önce de anlatmıştım. Safra yağları, içindeki safra tuzları yağ damlacığına kadar fiziksel sindirimle, yani mekanik sindirimle parçalar. O yüzden safranın içinde enzim yoktur. Daha sonra bunlar pankreastan gelen lipaz enzimiyle yağlar yağ asidi ve gliserole parçalanır. Burada da yazmışım zaten. Ve ondan sonra ince bağırsak villuslarından lenf kılcallarıyla emilir. Bunların nasıl emildiğini bir sonraki videolarımızda anlatacağız.
Son dedim ama bir de nükleik asitler var. Nükleik asitlerin kimyasal sindirimi de yine ince bağırsakta olur. Nükleaz nereden gelecek? Yine pankreastan gelecek. Nükleazlar suyla birlikte nükleotitlere kadar parçalar DNA ve RNA'yı. Peki nükleotiti sindiren enzimler nereden salgılanacak? İnce bağırsaktan. Onlar da baz şeker fosfata kadar parçalar ve buradan da emilir. Evet, bu daha önce de ifade etmiştim. Burada tekrar yazdım. Besinleri son bakın monomerlerine parçalayan enzimler daima ince bağırsaktan salgılanır diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.